Oyuncak kreşi. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin Oyuncak Kreşi'ne hoş geldiniz. Aa, sadece onlar mı var? Diğer arkadaşlar nerede acaba?
Bak bak, geldik geldik. İşte buradayız.
Harika. O zaman bir sayalım kaç kişiler. 1, 2, 3, 4, 5. Derse başlayabiliriz.
Ne kadar çok malzeme var. Biz bugün ne yapacağız?
Arkadaşlar bugünkü dersimizde bir yapboz yapacağız ve bu yapbozla oynayacağız. Bunun için geometrik şekillerimiz var. Kırmızı oyun hamurundan tabanını yapacağım. Evet. Yapbozumuzun tabanı hazır. Şimdi siz renk seçip istediğiniz şekli çıkartabilirsiniz.
Bak, ben pembe yapacağım. Pembe mavi yapacağım, mavi. <laughs> Hop. Oy. Hop. Hop. <laughs> Hop. Tada.
Harika. Herkes şekilleri çıkarmış. Şimdi ben onların tabandaki yerlerini hazırlayayım.
<laughs> Wow.
Yapbozu yapabiliriz artık. Hadi bakalım herkes elindeki şeklin yerini bulup taksın. Yuvarlak, dikdörtgen, beşgen, Kare ve yamuk. Yapbozu tamamladık. Dersimiz bitti. Şimdi top havuzunda oynayabilirsiniz.
Hop, hop, hop. Vaf, vaf, vaf.
Bugün yemekte onlara play doh mutfak setinden patates kızartması yapacağım. İlk önce parmak patates yapalım. Şimdi de şekilli patatesler yapalım. Tırtıklı. Sarı hamuru buradan koyuyoruz. Şimdi çevirelim. Başlığını değiştirelim. Ve burgu patates yapalım. Parmak patatese ketçap, şekilli patatese baharat.
Ha. Hop. Ay.
Evet. Şimdi uyku saati. Karnını doyuran gelsin.
Ay. Vaf vaf.
Uyudular bile. Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.